I was walking with the ghost.
Herkese merhaba, ben Emir. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival Games oynayacağız. Ama şu anda lobideyim. Çünkü bunu başlatmamın sebebi bu MCSG'nin lobisi bayağı değişik olmuş. Bunu da size bir göstermek istedim. Ya bilerek yapmışlardır ya da bug falan olmuştur. MCSG'nin sahibi yanlışlıkla map'i silmiş de olabilir. O yüzden yani buradan MCSG'nin sahibine iletiyorum bunu. Tabi videomu izliyorsa iletiyorum buradan. Umarım videomu izler ve bu bug'ı da düzeltir. Ama bug olup olmadığından tam olarak emin değilim. İşte büyük ihtimalle bug olmuştur. Çünkü böyle normal sonsuz bir lobi yapmazdır abi. İlla ki bir sorun olan lobi yapardır yani. Lobi hiç güzel olmaz yani yoksa. Bu arada hangi map'teyiz? Tarih 72 map'indeyiz. İşte böyle. MCSG gittikçe batıyor gibi mi geliyor? Çünkü artık MCSG'nin sahibi bir de modlar falan hiç neredeyse uğraşıyorlar da neredeyse hiç uğraşmıyorlar. Çünkü artık MCSG'de hackerlar çok fazla arttı. İşte ben de buna bir açıklık getirmesini istiyorum. Buradan MCSG'nin sahibi de iletiyorum yani. Modlara biraz daha şey yapsın yani. Uyarıda bulunsun. Ben vurmadım bu arada. Oha! Oha! Evet arkadaşlar, bir hack örneği daha görüyorsunuz, speed hack. Hack örneği daha, bir tane daha. Arkası dönük koştu arkadaşlar, gördüğünüz daha demin. Şuradan bir kılıç bulursak hop hop hop. Bir o hacker'ı kesmek istiyorum. Şunu atacağım. İnşallah. Abi bak şimdi bak. Arkadaşlar bakın şimdi. Bak bak bak, hack'e bak hack'e. Gördünüz mü? Buradan MCSG'nin sahibine iletiyorum bunu. Ve hacker'ı da kesmiş olduk yani. Bu da çok güzel oldu. Tamamdır ya, şimdi hacker gittiyse el çıkar abi. Bence öyle olur yani. Hacker gittiyse el çıkar. Şu oyunda sesini biraz kısayım. Çünkü videoda bayağı ses geliyor ondan. Şöyle biraz daha kısacağım. Tamamdır. <coughs> 5 tane okumuz var. Şimdi gelebiliriz. 16 kişi kalmış. Buradan söylediğim gibi MCSG'nin sahibini iletiyorum buradan. Umarım bu bug'ı düzeltirler ya. Gerçi güzel de olmuş açıkçası birazcık. Çünkü sonsuz bir şey olmuş sonuçta.
Abi git lan. Pezevenk. Git. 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 Ölmeyeceğim. Ha tamam, kestik burada. Arkadaşlar yemeyelim. Zırhlarımız da bayağı güzel açıkçası. Şunu şöyle at abi, at at. Bak. Oklarım. Katniss. <laughs> Abi. Tek attık ya adama. Bu arada hiçbir şey gözükmüyor. Şu itemleri alabilirsin. Abi neyse boğulacağım ya. Canımız, aha vallahi boğulacağım bak. Aha, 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 ay, of. Son bir saniye daha gecikseydik <clears throat> bir iki kalbimiz gitmiş olacaktı. O da bizim zararımız olacaktı tabii ki de. Ve bir tane de Gapple'ımız var. Çok güzel. Daha demin hacker'ı gördünüz. Hacker'dan bahsettim. Oyun başında da bahsettiğim gibi. Zaten artık fazla ilgilenmiyorlar abi. Hacker'lar cidden çok fazla arttı. Ben de bunu açıklığa getirmek istedim yani. Ve bunu düzeltilmesini istiyorum. Buradan MCSG'nin sahibine özellikle duyurulur ve üçlü team karşınızda. Abi bütün makrolar, hackler, teamler beni buluyor zaten. Neden başkasını bulabilir ki? Yine karşımıza üçlü team çıktı, görüyorsunuz. Hani demiyorum üçlü team <clears throat> olmayın diye. Team olmayın diye demiyorum. Ben bu adamları teker teker kesebilirim. Umarım arasında illegal win yapmıyorlardır ya. Teker teker gelse de ben bunları keserim aga. Ama işte üçü de aynı anda dalacağı için ben biliyorum bunları. Hani ikili team olsa neyse kesebilirdik. Yapımız var sonuçta. Bir tanesi de Diamond kılıcı zaten. İlk önce Diamond kılıcı olan bana dalsa, onu kessem sonra diğerleri dalsa alabilirim belki. Ama teker teker gelseler daha kolay olur benim için. Bir de yani aynı anda daldıkları için bir kişinin vurduğu hasarı 3 kat daha fazla. Bir de Diamond kılıcı bir tanesi ya. İşte benim üçü de Iron Set. Iron Set'e yakın neredeyse. Geliyor arkamdan bir tanesi zaten. O adamı ben bir keseyim. Umarım o teamlerden bir tanesi değildir ya. Şimdi gidip team'ine şikayet etmeye falan gidiyordur. <laughs> İspiyoncu falan. Şu adamı şöyle gidene kadar zaten Diamond kılıcı yapmış adam. Adam keser miyim abi? Keser miyim abi? Keserim ya. Oha hack. Nereden vurdun aga sen?
Şöyle. Git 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 git. Hiç vuramadı bize neredeyse. Hop. Bir kere vurdum. Hop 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 hop. Öldüm dostum. Tamamdır. Diamond kılıcı şöyle bir alalım. Şunu şöyle giy, şunu giy. Adam muhtemelen şu an bana ya makro ya da hack diyecektir. Çünkü adam da bayağı unuttu. Adam diamond kılıç aynı set sonuçta. Ben de taş kılıçtım. Tabi adam da bayağı unuttu bana göre. Bana göre unuttu bayağı. Ondan dolayı şu zırhları dağıtmayayım da. Yakacağım abi. Şöyle arkacılık yemeyelim yine. Ay. Umarım videoda sesim güzel geliyordur ya. Çünkü mikrofon ayarlarını falan değiştirdik birazcık. Ondan dolayı şunu atalım, şunları at. İki tane yapımız olmuş. Tamam. Tamam şimdi ortada team mi var? Yok. Abi birisiyle team olmam gerekiyor ya. Şu adamla team olabilirsem. Şöyle team olabilirsem. <clears throat> 3 vs 2. Şimdi sen beni kesebileceğini mi düşünüyorsun dostum? İşte. Şöyle bir yapılayım da. Şimdi üçlü team'de tek kaldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tekrar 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 ve tekrar. Zaten bir tanesi öldürsem deathmatch'e kalırım, sonra kaçarım falan filan, öyle bir şeyler olabilir. Aa abi 3 kişi kaldık. Üçlü team daldım ki acaba ya? Ya inşallah üçlü team dalmıştır ya. İkili team olsa da olur yani. Ben her videomda neredeyse deathmatch'te bana ikili team karşıma çıkıyor. Nedense benle hiç team olmuyorlar. Başkalarıyla team oluyorlar yani. Hep bana karşı oluyorlar. İnsan pro olduğunda illaki bu zorluklara şey oluyor yani. Ama o kadar da biraz fazla arkadaşlar. Hep böyle deathmatch'te hep karşıma ikili team çıkıyor. Bu sefer birisiyle team olmayı deneyeceğim. Ama büyük ihtimalle onlar team'dir. Ve gördüğünüz gibi Türk de 3 Demir Strike'ı bir kez hemen görmüş. Bu hack sanırım ya. İnşallah illegal win yapmıyorlardır bak. İllegal win yapıyorlarsa zaten ben bunları banlatırım aga. <clears throat> Şimdi şöyle hop. Hop attık bir tane. Tutturduk. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yine team çıktı karşıma.
Git şuradan git. Sen de mi Gapple'ıydın lan? Abi git. Öldüm al işte. Abi hem lagdan hem de işte bundan. Evet, illegal win. Illegal win. Evet. Illegal win. İşte. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, oyunlar, abone olmayı unutmayın. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival Games oyunu Survival Games'te 29. bölümde arkadaşlar. Bu gördüğünüz üzere <clears throat> Green Grass map'indeyiz. Yanımda Evren var. Ne haber Evren? Ne haber?
İyi. Hoş bulduk.
İyi. Fuck this map yazıyor.